Dün akşam Suudi Arabistan'da yaşanan Süper Kupa krizinin ardından Atatürk'ün fotoğrafını yayınlayarak "Fikrin fikrimiz, yolun yolumuz atam" diyen oyuncu Hande Erçel'in Suudilere ait markayla yaptığı işbirliği feshedildi. Dünya gündemine oturan krizin ardından 31,5 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından Atatürk'ün fotoğrafını yayınlayan güzel oyuncu, "Fikrin fikrimiz, yolun yolumuz atam" ifadelerini kullandı. Erçel ile reklam işbirliği yapan Suudilere ait marka, paylaşımdan rahatsız olduğu iddia edildi. Markaya ait olduğu ileri sürülen X hesabından yapılan paylaşımda oyuncuyla reklam anlaşmasının feshedildiği açıklanarak, "En kolay kararlar vatanla ilgili kararlardır ve vatan kırmızı çizgi olduğu için Laverne, Hande Erçel ile olan reklam sözleşmesini feshetmeye karar verdi" denildi. Markanın işbirliğini feshetmesine Hande Erçel'den henüz herhangi bir açıklama gelmedi.